Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video serisine başlıyorum arkadaşlar. Bundan sonra oynadığım tüm arkadaşlık maçlarını e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalımızdaki arkadaşlarımızla oynadığımız tüm maçları yayınlayacağım. Tabii ki arkadaşlarımız da izin verirse. İlk maçımız PES King ile. Kanalımızdan arkadaşımız PES King ile ilk maçımıza başlıyoruz. Güzel bir seri olur umarım. Tüm oyuncuların formdamış. Yedeklere bakalım. Kroos var. E, De Jong'la bir yer değişikliği yapalım. Daha formdaydı o. Yedeklerde herkes de formda. Bayağı ilginç olmuş. Hiç formsuz bir oyuncumuz yok. Kırmızı gösteren yok. Rakip dört üç bir iki sistemiyle oynuyor. Benim de en zorlandığım sistemdir. Yani oyunu açmakta zorlanıyorum. dört üç bir ikiye karşı oynarken şahsen ben e, çok zorlanırım. Umarım bol gollü bir maç olur. Keyifli bir maç olur. Ben dört üç üç L Roma'nın sistemiyle başlayacağım. Ya bundan sonra oynadığım tüm arkadaşlık maçlarında paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, fırsat buldukça umarım bol bol maçlar oynarız ve herkesle paylaşırız. İlk maçımıza başlıyoruz PES King'le. Umarım güzel, keyifli bir maç olur. Oyuna ben başlıyorum. Mbappe ile Delit'e bir dönelim. Şöyle bir uzun atayım. Kaçırabilir miyiz Mbappe'yi? Olmadı. Rakip arkadaşlar efsane kartlar çok fazla. Bir ikon vardı. O da Scholes. Vieira, Maradona. Girdik orada araya. Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Vieira'ya. Şöyle bir Mbappe'ye. Ah, olmadı. Ronaldo'nun gerisine düştü. De Ligt. Yüzlük De Ligt. Şöyle bir oyun açalım sağa doğru. Arnold'a doğru. Guti. Felix'e şöyle bir ortaya dönelim. Bir Mbappe. Olmadı. Felix'e isabetli pas atamadık. Beckham'dan Maradona'ya. Ribery'den Nedved'e. İyi paslaştı arkadaşımız. Alamadık topu. Çok güzel paslaştı. Eyvah. Yapma be. Nasıl kaçırdı orada, inanamıyorum. Torres miydi? Fernando Torres mi vurdu acaba? İzleyemedik golü. Yani orada yani nasıl geçti de vurdu, şaşırdım. Bir deneyelim şansımız hemen Ronaldo. Şöyle bir uzun Mbappe'yi kaçırır mıyız? Olmadı, kaçıramadık. Bak Maur girdi araya. Erken golle başladı arkadaşımız. Hadi Vieira, kaptık topu. Bir ver kaç. Mbappe'yi kaçırdık. Bir geçebilir miyiz? Evet. Ve gol oldu. bir bir erken cevap verdik en azından. Çok erken gollerle başladık. Güzel bir maç olacak. Beckham. Carlos. Tekrar Beckham'a. Mbappe girdi araya orada. Kroos, ah, hatalı pas oldu orada. Fernando Torres. Eyvah. iki bir. Varan, Varan, Varan. ikidir. Varan fırsat verdi. İkinci gol oldu Fernando Torres'in. Güzel bir gol sevinci de yaptırıyor arkadaşımız. Bir golü izleyelim.
Burada güzel çekti. Önünü de açtık yani. Benim de hatam, iki bir öne geçti. O da çok erken cevap verdi gole. Hadi bakalım şimdi iki iki arayacağız. Şöyle bir kaçırabilir miyiz Mbappe'yi? Guti'den inanılmaz bir pas. Çok güzel bir gol geldi. iki iki oldu. Yani izleyemedik golün tekrarını. Erken bir cevap oldu. Goller çok peş peşe geldi. iki iki. üçü yemeyelim. İki defa arkadaşımız öne geçti. İkisinde de yakalayabildim. Eyvah. Fernando Torres dokunamadı. Çok tehlikeli. Guti'den şöyle bir Felix'e. Hadi Mbappe. Dönelim. Dönemedik. Baresi girdi araya. Maradona'dan Vieira'ya. Vieira geliyor. Şut şansı da vermeyelim. Açıyı kapatalım. Çok iyi yere döndü. Benim için şans anı. Ama free kick verdi hakem. Ceza sahası dışında herhalde faul oldu. Evet. Faul olmuş. Çok da tehlikeli bir yer. Çok da tehlikeli bir yer. Scholes var topun başında. Kaleye yakın mesafe. Değiştiriyor herhalde arkadaşımız vuranı. Maradona. Eyvah eyvah eyvah. Of. Gol dedim top giderken. Çok iyi uzandı. Ederson iyi çıkardı. Çok güzel vurdu arkadaşımız. Guti ile uzaklaştıralım. Mbappe yetiş. Olmadı Beckham. Ayağının dışıyla güzel döndü ama offside. Offside'a kalmış. Hızlı çıkmışız orada. Çok erken goller geldi ve pozisyonlar var. Bu kadar iyi bir maç beklemiyordum ben. Eyvah. Son anda dedim bir an kaptıracağız. Guti. Geçmedi Vieira. Maradona. Maradona. Rummenigge'ye Deliyet. Taça çıktı herhalde. otuz sekizinci dakikadayız. Yani iki golü de ben biraz hani şansa attım gibi uzun denedim. Kaçırdım da attım. Oyunun kontrolü rakip arkadaşta diyebilirim. Maradona Torres'i kaçıramadı. Orada iyi kapattık. Guti hemen yerden paslarla uzaklaştıralım. Felix'e dönemedik. Carlos iyi girdi araya. Vieira'dan sağ Arnold'a. Şöyle bir uzun denesek. Hadi Mbappe kaçar mı? Aha kaçtı. Sol ayak ve gol. İlk defa öne geçtim. üç iki. Yani orada kaçırdık Mbappe'yi. üç golde de böyle oldu bugün. Normalde yerden denerdim. Ama rakibi açamıyorum ben. Zorlanıyorum, uzun atıyorum. üç golü de bugün öyle vurduk. üçte üç. Rakip de dörtte dört yaptı arkadaşımız. Hani avuta şut çekmiyoruz şu ana kadar.
üç iki. Çok heyecanlı bir maç. Çok keyifli bir maç. Ben bu kadar bol gollü bir maç beklemiyordum. Özellikle de dört üç bir iki sistemini oynayan arkadaşlara karşı çok fazla gol attığımı görmemiştim. Bugün uzun attıklarım iyiydi. Mbappe'yi kaçırdık. Evet, başladı arkadaşımız. Nedved'e oyun başlangıçları tehlikeli oluyor. Beckham'a. Beckham'dan ortaya. Tekrardan Kanada Carlos'a. Mbappe gir araya. Kaptırdık orada. Nedved'e. Rummenigge geçmedi bir arayı. Orada araya giremedik. Beckham geçmedi. Guti hemen bir uzun denese kaçırır mıyız yine Mbappe'yi? Olmadı. Bu sefer izin vermediler. Aha. Bozamadık son anda. Son anda yani orada topu kapabilirdik ama olmadı. Bir faul oldu. üç iki. İkinci yarıya başladık. elli beşinci dakikaya geldik. Carlos'a. Efsaneleri çok güzel kullanıyor arkadaşımız. Ortaya döndü. Arnold'a. Şöyle Guti'den dokunamadık. Orada istediğim pası atamadım. Uzun atacaktım, olmadı. Varane gir araya. Kroos. Şöyle oyunu hemen açmamız lazım kanatlara. Baresi. Ronaldo çıkaramadı yandan. Hadi Baresi gir araya. Baresi bir kurtardı Ronaldo'ya. Aha takıldık. Hadi geçtik. Şöyle bir Felix'e doğru. Hadi koş Felix. Şöyle içeriye doğru. Bir pas. Ronaldo. İnanmıyorum. Çok net pozisyonlu bu. Bunu atmam gerekiyordu. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ben yani buna gol dedim o an. Baş, çok şanslı anı rakip arkadaş için. Çok net pozisyon kaçırdım. Eyvah. Torres. Yapma. Of, ben buna da gol dedim. O çekti an arkadaşımız, dedim gol. Harika çekti topu orada. Bir bakalım. Şöyle kimleri değiştirebiliriz diye. Yedeklerdeki oyuncularım da formda aslında. Coutinho yerine De Jong'u alayım. Şöyle bir e, Mbappe'yi de hani gizli forvet mi sola çık mı? Gizli forvette devam edelim. Romario'yu aldım. E, bir bakalım. Hani ilk on birdeki çoğu oyuncum da şu an iyi. Iniesta'yı da en azından daha dinç, onu alalım, değiştirelim. üç oyuncu değişikliği hakkımı da bu şekilde kullanayım.
Hadi bakalım. Şöyle bir sola doğru uzun. Baresi kaçırdı. Orada kaçırdık. Yani üç iki öndeyiz ama rakip arkadaş çok iyi. Eyvah. Yapma be. Ayağının dışıyla nasıl vurdu öyle Romario. Ben de şimdi aldım Romario'yu oyuna. Ama rakip arkadaş benim istediğimi yaptı. Daha biz Romario'yu topu buluşturamadık. Çok güzel vurdu. Ayağının dışıyla. Çok harika vurdu. Bendeki Romario ilk defa topa dokundu. De Jong. Hadi be Romario. Kaçıramadık. üç üç. Yani çok gol oldu. Hemen sağlama alalım. Kaleciye dönelim. Ederson'dan Varane'a. De Ligt. Baresi. Arkadaşımız topun yönlerini kapatmaya çalışıyor. O yönde çok iyi. Iniesta. Hadi şöyle bir dön ortaya. Olmadı. Olmadı. Ben o Ronaldo ile kaçırdığım pozisyondayım hala aslında. O gol olmalıydı. O gol olmalıydı. Çok net pozisyon kaçırmıştım orada. Baresi. Iniesta. Mbappe. Şöyle bir dönelim Iniesta'ya. Hadi ma Romario. Döndük. İnanmıyorum. Biraz daha sert vurmalıydım aslında. Çok acele ettim orada döner dönmez. Müsait pozisyondu. Çok net pozisyondu. Şöyle bir içeriye falsolu bir deneyelim. Haydi bakalım. Bir kestik Vieira'ya. Yetişemedi. Tekrardan bir orta deneyeyim. Felix kaleciden döndü. Yanlışlıkla orada tabii faul yaptık. Yani çok net pozisyonlar yakaladık üst üste. Gole çeviremedik. üç üç seksen altı. Dakikalar seksen altıyı gösteriyor. Hadi be, offside'da. Ya orada pasın yönünü değiştirmem gerekiyordu. O konuda geç kaldım. Offside'daki adama pası attık. Bakalım. Yine uzun atabilir arkadaşımız. Uzun attı bu sefer. De Ligt'le uzaklaştıralım. Iniesta. Şöyle bir ortaya yapma be. Çok önüne attı. Eyvah. Romario. Yani arkadaşımız doksan birde golü kaydetti. Romario'ya. Yani iki Fernando Torres, iki Romario golü yedik. Güzel gol attı arkadaşımız. Romario'yu biz oyuna aldık. Golleri arkadaşımız attı.
dört üç. Güzel kaçtı oraya. Belki bir gol şansı, bir pozisyon olur mu? Vieira, Romario. İstediğim gibi çıkamadım aslında. Sağa doğru dönelim. Kaptırdık. Artık süre bitti. Arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Gerçekten güzel başladık bu seriye. Bol gollü maçlarla başladık. Artık yensek de yenilsek de tüm maçlarımız bundan sonra sizlerle arkadaşlar. Ee, sizlerle oynadığım tüm maçları yayınlayacağım. Umarım sizler de keyif alırsınız. Ee, çoğu arkadaşımızla oynamak için zaman ayırmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.